Ve günümüz insanı baktığımızda kitlelerde yüzde doksan beşten fazla kişi dünyada ödül ceza mekanizmasıyla çalışıyor ve ödül ceza mekanizması aslında işte eğer köpeği olanlar, kediyi olan, kedisi olanlar varsa köpeğinizi terbiye ederken ve kedinizi, kedinizi terbiye ederken bir takım davranışları terbiye etmek için de bir ödül ceza mekanizması vardır. İşte tuvalet terbiyesi yaparken her dışarı tuvaletini yaptığında onlara bir ödül verirsiniz. Böylelikle o ödülle birlikte onları programlarsınız. Bu aslında çok temel davranış bilimlerine giriyor. Bizler özellikle de hayvani dürtüler içerisinde olan bir kişilerin davranış biçimini programlamak istiyorsak o dopamin bağımlılığından faydalanabiliyoruz. Yeme alışkanlıklarından davranış biçimine kadar, yeme alışkanlıklarında kendi önce ödüllendiren, sonra cezalandıran, günlerce aç bırakan, sonra bir gün boyunca acayip yemekler yiyen falan böyle zihindeki bir çarpık durumu birçok kişide görüyoruz. Bu aslında dopamin bağımlılığı. Zihinde çarpık bakış açısı olduğunda tek bir polarite ve bipolar bir durum bu aslında. Yani aslında dünyanın büyük bir bölümü bipolar da diyebiliriz. Çünkü bipolar tek polar, tek polarlı bakış açısı, fantastik bakış açısı. İnsanlığa bazı anlamları yüklüyoruz. Bazı durumlara iyi diyoruz, bazı durumlara kötü diyoruz ve iyi olanın peşinde koşup kötü olandan kaçınmaya çalışıyoruz. İyi olanı kendimize ödül verip kötü olanı kendimize ceza veriyoruz ve bir şekilde bu o dopamin bağımlılığıyla kendimizi ödüllendirerek ve ceza vererek, kötü dediğimiz davranışlar içinde olduğumuzda cezalandırarak bir illüzyonda yaşıyoruz. Ve böyle bir illüzyonda olan kişiler fiziksel hayatta kalma mekanizmasıyla bir hayvan dürtüsüyle yaşadıkları için dopamin bağımlılığı tamamen fiziksel, hayvansal ve aynı madde bağımlılığı gibi bir takım deneyimler yaşamamıza neden oluyor ve ilişkilerini de bu seviyeden yaşıyor birçok kişi. Arzu içinde ve romantik bir takım ilişkiler yaşıyorlar ve genel olarak arzu içinde romantik, aşırı ateşli ilişkilerin tamamında zevk odaklı, aslında zevke baktığımız zaman acının diğer polaritesi olduğu için sevgi değil bir illüzyon yaşanan, dengeli değil, tamamen dengesiz, aslında hastalıklı bir durum görüyoruz.
Araştırmalar uykuya dalma güçlüğü, uyku süresinin azalması ve derin uyku problemi yaşayan kişilerde melatonin seviyelerinin çok düşük olduğunu ortaya koyar. Yavaşlatan nefes egzersizleri, yavaş nefes egzersizleri, rahatlatıcı nefes egzersizleri, Breath Hub uygulamasındaki rahatlama kategorisindeki egzersizler uykuya geçişin ve sağlıklı uyku döngüsünün merkezi bileşeni olan melatonin salınımını yükselten çalışmalardır. Böylece ideal uyku saatleri içerisinde çok daha derin ve dinlendirici bir uyku çekmeniz kolaylaşır.
Burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha burun nefesidir. Burun nefesi uyku kalitesini arttırır. Son yıllarda yapılan araştırmalar burundan nefes almanın beyindeki sinirsel aktiviteyi organize eden önemli bir etken olduğunu gösteriyor. Burun nefesinde ağız nefesine nazaran solunan hava hacmi daha azdır. Bu durum sürekli yüksek oksijen ve yüksek karbondioksitin neden olduğu kronik stresin azalmasını sağlar. Kortizol seviyelerini düşürür ve bununla birlikte uykuyu teşvik eden beyin aktivitesine geçmek için bütün bu sistemi kolaylaştırır. Yani aslında kimyasal olarak da fiziksel olarak da bunu yapabilmemizi sağlar. Halbuki uyku hepimizin anlaması gerekir ki bir lüks değildir. Sağlıklı bir yaşam için gerekli olan ve tüm işlevlerin gerçekleştiği, bedenin tamamıyla kendini yenileyip onardığı hayati bir süreçtir. Çok çok önemlidir. Uykusuzluk yalnızca keyfe keder bir sıkıntı değildir. Konsantrasyon ve hafıza problemleriyle performans kaybına yol açar ve bağışıklık sistemimizi zayıflatarak sayısız hastalığa davetiye çıkarır. Bu nedenle de çok önemli bir problemdir. Uykusuzluktan kurtulmanıza yardımcı olacak son derece etkili ve doğal bir çözüm var. Ne biliyor musunuz? Nefesimiz. Nefes çalışmaları. Gevşemeyi ve sakinleştirmeyi ve dinlendirici bir uyku çekmeyi zorlaştıran faktörlerden biri çok derin nefes alma alışkanlığıdır. Gün içerisindeki performans nefesleridir. Ve en önemlisi yoğun stres sebebiyle zihni bir türlü susturamamak ve yavaşlatamamakla sonuçlanmasıdır. İşte nefes burada devreye girer. Yanlış nefes alışkanlıklarınızı değiştirmek için her gün yapacağınız nefes çalışmaları stresle mücadele etmenize yardımcı olur, sizi rahatlatır ve uyuma saati geldiğinde bedenimizi ve zihnimizi dinlendirmeyi sağlayarak bizi kaliteli bir uykuya hazırlar.
Düzenli nefes çalışmalarının özellikle hücresel solunumda bulunan oksijeni arttırabilecek bir takım nefes egzersizlerinin kişinin ihtiyacı olan enerjiyi yoğun oranda nefesinden alabilmesi sebebiyle kesinlikle kilo vermeye yardımcı olduğu tıbben çok yaygın bir bilgidir. Bizler ana enerjimizi nefesten alıyoruz. Ayrıca diyafram nefesi gibi bazı egzersizler metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye katkıda bulunur. Bugün özellikle hücresel solunum konusuna değinmek istiyorum. Çünkü geçen hafta Breath Hub ekibinden aldığım bilgiye göre nefes çalışmalarıyla kilo ver, ver, vermenin hızlanacağını anlattığım videonun altına çok yorum gelmiş ve e, Nefes Bilimleri Fakültesi olarak yaptığımız çalışmalardan belki de habersiz olan kişiler için böyle bir aydınlatıcı video çekme gereği duydum. Çünkü bilimsel olarak ispatlamayacağımız aslında hiçbir şeyi konuşmuyoruz ve anlatmıyoruz biz ekip olarak. Dünyadaki tek Nefes Bilimleri Fakültesindeki tek Türk e, fakülte üyesi olarak ve bu konuda bilimsel çalışmalar yapmış bir kişi olarak özellikle hücresel solunumu biraz daha detaylı anlatayım istedim. Bildiğiniz üzere tüm canlılar yaşamsal işlemlerini devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Ve vücudun enerji üretebilmesi için öncelikle oksijene ihtiyacı vardır.
Hücrelerimizde oksijen eksikliği olduğunda, ki yanlış nefes alışkanlıklarınız varsa kesinlikle bu olacaktır. Ne kadar yemek yerseniz yiyin, bedenimiz ihtiyacı olan enerjiyi fiziksel olarak alamadığı için, nefesten alamadığı için o enerjiyi üretemeyebilir. Birçok kişi sadece bu sebeple, yani fiziksel enerji açlığı olduğu için aşırı yemek yeme ihtiyacı duyar ve kilo alır. Yani sadece psikolojik bir açlık değil aslında aşırı yemek yeme alışkanlığı ve bu alışkanlığın kökündeki sorun. Bedenimiz enerjiyi kimyasal bir formda çoğunlukla A T P yani adenosİn trifosfat diye adlandırılan bir molekül halinde üretir ve depolar. A T P kullanıldığında vücut ısı enerjisi üretir, enerji üretir, saf enerji ve bu da gündelik hareketlerimizi hayatımıza devam etmek için, karşılamak için kullanılır. Bu reaksiyon A T P'yi A D P'ye yani adenosİn difosfata dönüştürür ve açığa çıkan enerji de bedenin tüm kimyasal reaksiyonlarını beslemek amacıyla kullanılır. A T P'yi bedeninizin ana yakıtı olarak düşünebilirsiniz. Ana enerji kaynağı ve beden A T P üretebilmek için oksijene ihtiyaç duyar. Yanlış nefes alışkanlığınız varsa hücrelerinizde yeterince oksijen olmadığı için A T P yeterince üretilmez. Bu nedenle yanlış nefes alışkanlığı veya nefes darlığı gibi problemleri olan kişiler kendilerini gün içinde yorgun hissederler ve çok sık acıkırlar. Eğer Covid geçirmiş olanlarınız varsa hatırlayacaksınız, akciğer kapasitenizin tamamını kullanmadığınız için vücudunuzda hücresel solunumda yeterince oksijen olmadığı için yorgun hissettiniz. Bedeninizde hücresel solunum tam anlamıyla gerçekleşmediği zaman yorgun hissederiz. Ve bu sebeple de aşırı yemek yeriz. Yani nefesten alamadığımız enerjiyi yemekten almaya çalışırız. Bu nedenle de yanlış nefes alışkanlığı olan kişiler daha hızlı kilo alırlar. Çünkü bedendeki oksijen yetersizliği sebebiyle oluşan A T P yoktur, eksiktir. Ana yakıt ihtiyacı olmadığı için kilo alırlar ve metabolizma hızına girmiyorum bile. Çünkü metabolizma hızını da bu etkiliyor.
Şimdi bir kere anlamamız gereken konu şu: stres hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Gündelik hayatın getirdiği stres üzerine bir seneyi aşkın süredir yaşadığımız pandemi kaynaklı sıkıntılar da eklendiğinde birçok kişi gününün bir bölümünü endişe, kaygı, korku, panik duyguları içinde geçiriyor. Ve nefes tam burada devreye giriyor, nefes çalışmaları. Çünkü nefes çalışmaları özellikle düzenli yapıldığında her gün on on beş dakika duygularımızı dengeye geçirmemizi sağlıyor. Stresliyken nefesimiz ve kalp atışımızın hızlandığını herhalde biliyorsunuz. Sempatik sinir sistemimiz devreye giriyor ve vücudu savaş ya da kaç refleksine sokuyor. Böylece kendimizi potansiyel tehlikelerden korumak için bir strese sokuyoruz ki o anda hiçbir tehlike durumu olmayabilir bile. Bir tehlike durumunda hayatımızı kurtarabilecek olan stres etkisi sürekli ve aşırı düzeyde deneyimlendiğinde ise hem zihne hem bedene çok ciddi zararlar veriyor. Stresten kurtulmak ve biraz olsun rahatlamak için tabii ki düzenli nefes çalışmalarını öneriyorum. Stres gibi duyguların dengelenmesini ve sempatik parasempatik sinir sistemini dengeleyen çalışmalar olduğu için düzenli uygulandığında stresi tamamen ortadan kaldırabileceğini bile biliyorum.
Peki nefesle stres yönetimi mümkün mü? Stresli olduğumuzda nefesimiz hızlı ve sığdır. Sakinken, dinlenirken biraz daha derin ve yavaş nefesler alırız. Yani aslında içinde bulunduğumuz duruma göre nefesimiz değişkenlik gösterir. Peki bunun çift yönlü bir mekanizma olduğunu da biliyor musunuz? Yani bir deyişle nefesimizi değiştirerek nasıl hissettiğimizi değiştirebiliyoruz. Nasıl hissettiğimiz nefesimizi değiştiriyor ama nefesi değiştirmek nasıl hissettiğimizi de değiştirebiliyor. Ki burada stresle başa çıkmada Breath Hub uygulamasında birçok seansın içeriğinde kullandığımız dört yedi sekiz nefesi ve diyafram nefesleri çok etkili. Diyafram nefesi farklı farklı çalışmalar içerisinde barındırabilir. yedi sekiz teknik de farklı farklı içinde çalışmalar barındırabilir. Diyafram nefesini kullanırken, diyafram nefesini çalışırken sırt üstü yatmak çok çok önemli. Bedeni rahatlatmak, elimizi karnımıza koymak, nefesin nerede olduğuna bakmak, nefes eğer göğüsteyse diyaframa indirmek, mümkün olduğunca diyafram bölgemizi, karın bölgemizi rahat bırakmak ve bu şekilde çalışmak çok çok önemli. Karnı şişirerek diyaframa doğru nefes çalışmaları yaptıkça o bölge rahatlayacaktır. Evet, diyafram nefesi tek başına doğal bir nefes değildir, bir tekniktir ama o bölgede çalıştıkça, özellikle bu bölgede derin ve yavaşlatıcı nefes çalışmalarıyla Breath Hub'da özellikle bulun, bunun üzerine çok fazla rehberli nefes çalışması var biliyorsunuz. Parasempatik sinir sistemini aktive ederek sakinlemenize ve yardım ve rahatlamanıza yardımcı olacak bu çalışmalar.